Bana hep doğru yolda olmam gerektiği öğretildi. Doğru yol deyince yıllardır zihnimde böyle otoban gibi bir şey canlanıyor. Yani oradan saptığında da büyük felaket. Yıllar yıllar fraktal geometri ve doğadaki fraktal yapıları kaos teorisiyle ilintili olarak çalıştım. Doğada hiç düz yol yok. Doğada hiç düz çizgi yok. Doğa hep doğrusunu yapıyor ama eğri eğri yapıyor. Döne döne yapıyor. Bir nehirin akışı, bir ağacın dallanması, kargacık, burgacık, kırıklı, fraktal. İşte o zaman doğru yolun sağa sola dönerek, geri bakarak, keşfederek, spiraller, döngüler ve iç içe geçmiş örüntüler halinde yaşamak olduğunu fark ettim. O zaman böyle yavaşlamaların neden gerekli olduğunu, bazen bırakıp gitmenin, bazen kabul edip sessiz kalmanın neden önemli stratejik hamleler olduğunu biraz daha iyi anladığımı zannediyorum. İlk aldığım bu doğru yol <laughs> dersinden sonra bir sakinledim. Yani çünkü o bir gerilim biliyorsun, düz bir yolda kalmaya çalışmak. Sabit fikrim. Ondan kurtulduktan sonra doğa bana daha fazlasını öğretmeye başladı. Bir başka derste doğada hep farklı alanların kesiştiği kenarlar çok verimlidir. Mesela suyla karanın sınırı, sazlıklar bilmem neler böyle zengindir ya oralar. Mesela Pınar farklı şeyler düşünüyor, Sinan farklı şeyler düşünüyor. Bunlar bir araya geldiklerinde bir kenar oluşuyor. Şu sohbet bir sürü insanın izlemek isteyebileceği bir bereketi çıkarıyor. Farklı şeylerle tanışmalısın. Farklı kenarları denemelisin ve oralardan ürün almalısın. Mesela bu da başka ders. Tabiat çok güzel.